Sevgili anne, baba ve çocuklar, Eğitimle Başla kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 100'den geriye 5'er ritmik sayma etkinliği yapmaya çalışacağız. Çalışmamıza başlamadan önce Eğitimle Başla kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Pekala. 100, 95, 90, 85, 80. Sonraki sayıyı söyleyin çocuklar. Aferin. 75. Şimdi sıra sizde, söyleyin. Kaç gelecek şimdi? 5 aşağı inelim. 70. Evet. 65, 60, 55, 50, 45, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10, 5. Bitti çocuklar. 100'den geriye doğru beşer beşer ritmik saymayı öğrendik. Şimdi biraz alıştırma yapalım. Öğrendiklerimizi pekiştirelim. 100 boşluk 90. Beşer beşer aşağı indiğimiz zaman çocuklar bu boşluğa kaç gelecek? Evet. 95, 100, 95, 90. 90 boşluk 80. Bu ortaya ne gelecek çocuklar? Beşer beşer iniyoruz. Evet. Aferin size. 85 gelecek. 80 boşluk 70. Ne gelecek bu araya? Ne gelecek? 75. 80, 75, 5 daha indik. 70. 70 boşluk 60. Ne gelecek bu araya çocuklar? 65. Bravo size. Aferin. Evet. 60 boşluk 50. Bu ortaya ne gelecek çocuklar? Ne gelecek? Evet. 55 tabii ki de. Bravo size. 60, 5 indik. 55, 55'ten 5 indik. 50. 50 boşluk 40. 5 5 aşağı iniyoruz çocuklar. Ne gelecek boşluğumuza? 50'den 5 inelim. Evet. 45, 50, 45, 40.
40 boşluk 30. Bu boşluğumuza ne gelecek çocuklar? Beşer beşer iniyoruz yine. 40. Söyleyin evet. Aferin size. 35 30. Evet. 30 boşluk 20. Bu ortaya ne gelecek boşluğumuza? Bravo size çocuklar. 25, 30, 25, 20 gelecek. Peki 20 boşluk 10. Ne gelecek çocuklar söyleyin bana. Bravo. 15, 10. Peki bu boşluğumuza kaç gelecek çocuklar? Son sayfamız 10 boşluk 0. Beşer beşer iniyoruz. Bravo. 5 gelecek. 10, 5, 0. Çocuklar bugün sizlerle beraber 100'den geriye doğru beşer beşer ritmik saymayı öğrendik. Alıştırmalarımızı yaptık. Çok teşekkürler. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu eğitim videosunu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.